Hatta sen dur çaldı kanka da ben şöyle duracağım.
<laughs> Ya abi adam beni totem olarak bıraktı.
<laughs> Bir şey olursa destek ölsün. Biz kaçarız. Şuradan oğlum ne CC'leri var bunların ya.
Gelecekler mi? Geleceklerdir ya.
Ben gelirdim yani şu takıma. Pantheon W'su, Nautilus'un Q'su kill zaten dümdüz. Hatta geldiklerini o kadar fazla düşünüyorum ki şuradan şuraya totem koyacağım şu an. Ya. İşte.
Tecrübe.
Gelmişler. Ben olsam ben gelirim çünkü. Şimdi bu ne demek biliyorsunuz. Kanka şuraya ward lazım.
Abi şuraya ward gelir mi?
Yok, gelmez, kırıyorlar anında.
Bence buraya at.
Şuraya at kanka, bize gelmesin level 2'de. Görürsek kaçarız. Yani bu tahmin edilebilir bir hamle. Çünkü ben öyle bir komp kursam kesinlikle invade giderdim. Almayacağım tabii farmı. Jungle gitsin. Red'den sonra hemen 2 level bota yürümesin. Bot lane de şurada bir gözüksün artık. Geldiler. Şimdi farmları almaya Q denecek.
Nasıl ben yedim ya?
Tam vuracağım, çalıya girdi.
Oğlum.
Oo. Oğlum siz manyak mısınız? Bunlar kanka birazcık değişik he. Ben sana söyleyeyim.
Pis teneke.
<laughs>
Abi Aphelios çok güçlüymüş.
Ya hadi lan oradan.
Yeni mi? Yeni mi?
<laughs> Bir tane kill aldık.
<laughs>
Oynanır mı Arda? Neler düşünüyorsun?
Abi şeyi bildin mi? Nişancıyı yalıyor. Yeni sezon itemleri çok güçlü.
Yeni eşyaları çok güçlü. Doran'la double atıyorum hemen diyorum yeni eşyalar neymiş böyle arkadaşlar. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Biz de yavaştan bir şöyle 3 olalım. Zaten Kai'Sa'nın
Aa, red almamışlar.
o totem mi psikolojilerini bozdu acaba?
Bilmiyorum ki.
Bak bu Nautilus birazcık deli Arda yani. Sen buraya gel. Flash'ı da yok bunun.
Geliyorum geliyorum.
Biz böyle bir yakalanma RP'si patlatalım.
Hatta ben istesen direkt yakalanabilirim çok zorlamadan.
Yani o da var. Öyle bir hizmeti de var Okan'ın sağ olsun. Şimdi yavaştan
Let's go abi.
totem koymuşlar.
Fark etmez gibi ya.
Okey.
Şura warded ya.
Gayet iyi. Evet. Hemen anladılar durumu. Anında kaçış başladı.
Bunu alayım, bir tur daha geleyim.
Tamam.
Biraz açılırlarsa şuradan gank atması daha kolay yeni sezon.
Açılacaklar mı bilmiyorum ama çok.
Şuradan bir de çevirdim bir tur.
Aa, kuleye bak, hemen döndü bana ya. Neden bu kule böyle? Report he.
Bozuk.
Cidden abi anında hemen hamlesini uyguladı. Kafama 250 hasarı yedim. Şimdi Kayısı'ya bir bakıyorum ama
Mid'de de fena karışmış çarşı.
inşallah bizimkiler yeniyordur kanka.
Ben de öyle umut ediyorum ama.
Şu an pek göremiyorum.
Evet, seni
Öldüm ya.
Pek işler istediğimiz gibi gitmiyor galiba. 59 vuruyorum ya.
manyak herif.
Oğlum şunları özlemişim be. <laughs> Vallahi özlemişim.
Kha'Zix buradan bakabilir. Benim kuşları aradı çünkü.
Arda ben de Kha'Zix'e bakabilirim şu an.
Abi çevirdim geliyor.
Deneyecek ya Nautilus.
Ama lane'e kadar gelemem.
Dur bakalım. Vallahi çok özlemişim şu komboları momboları. Ha, ben sana söyleyeyim.
Orayı al, şuraya gideyim.
Okan bir RP gelir mi? Çekilme RP'si.
Oo, ben gariban bile olayım acaba burada.
<laughs> Bak nasıl RP geliyor.
Ama seslendirmeye çok da gerek yoktu sanki ya.
Go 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 go. Onu da al, bu da stun'lı. Stun değilmiş.
Hadi geçmiş olsun.
Ama bir şey söyleyeceğim.
İşe yaradı.
Baitleme işini o kadar ciddiye aldım ki öldüm.
<laughs> Bu adamın beyitleri inanılmaz gerçekçi abi.
Beni görmediler ha şuradan çevirdiğim için.
Yoksa
Vallahi <laughs> Gank de çok iyi ama ben gariban bir Lulu'yuma veriyorum burada puanı.
<laughs> Gayet.
ben gariban.
O sesin de etkisi var ya.
Oğlum
O ses çıkmasa bu bait gelmez kanka.
hocam bu arada Project Cars 3-0.
İnanmazlar. Vallahi hayda. Galio oynuyor ya.
Dövüyor, fena dövüyor valla.
Full AP kasmazsa ben halledeceğimizi düşünüyorum onu. Hallederiz.
Galio da çok güçlü abi gelerek.
Yeni itemlar OP'di arkadaşlar. Gördünüz mü? Doran'la attım. <laughs> Çok güçlü yeni eşyalar. Kesinlikle oynayın. League of Legends. Favori oyunum.
Abi sezon 13 itemleri de güçlü bak, alıyorsun şu an.
Adro bak
Diyorsun.
sen bu karakteri oynamıyorsun, sövüyorsun, mövüyorsun ama aldığın zaman da yapıyorsun bir şeyler.
Ya karakterle pek aram yok. Çünkü ben bunun prime halini oynadım arkadaşlar. Yani en güçlü olduğu zaman da ben bu karakteri çok fazla oynadım. O gücünü, o yapabileceklerini biliyorum.
O zaman abi buraya da oyna, buraya da oyna.
Bak kaç çakramım var.
Aman aman Nautilus.
Bak Nautilus ne oldu?
Diğeri de ghost attı.
13 çakram abi. 13 çakram. Tek komboda. Ben bunları çok özlemişim.
Galiba flash'ı da yok.
Arda böcekler de gitti.
Abi o zaman onu öldürelim.
O zaman pushlayayım dur.
Çok yaratıcı karakter ya.
Abi puşu koyun, en arkadan geliyor.
Yani şekil yani. Ama çok nerflü. Pro Arena yüzünden nerflü.
Biliyormuş. Biliyormuş abi.
O ne oğlum, bir şey geldi.
Olsun.
Ward atmış.
O bizde.
Yine de atarız. Ne diyorsun? Oo geldi.
Nautilus geldi.
Bu Nautilus ne kostüm ya? Kozmik Paladin.
Yer altı avcısı mı? Kozmik miymiş?
Yeni çıkmış herhalde.
Ward attı. Ben de atayım.
Hocam ward fark etmez.
Mor gelecek. Moru pek sevmiyorum.
Mor yere mıhlayan değil mi?
Ama işe yarar.
Yere mıhlayan mı?
Evet.
Gank'te işe yarar.
Yani ben reset taraftarıyım ama illa diyorsan ki ben bir gank atacağım abime.
Bak bak.
Ne oluyor?
Galio.
Galio. Ama ben de geldim. Halo shutdown'a.
Hiç manam yok ama perma slow atıyorum eş gibi.
Aha Q'yu attığı için öldü.
Güzel. Sana kime kaldı? Evet tamam.
Bana kalmış.
Problem yok. Hayır şey ya.
Gayet iyi.
Arda kime kaldı?
Diğerim diyor.
Arda Nautilus ölmüş. O iyi bir haber yani.
Gayet iyi ya orası.
Nasıl range savaşı yapıyoruz adamla ama menzili vermemek için. Arkadaşlar şu an manam yok. Ben burayı acil pushlayıp base atmak istiyorum. Yayın GG. Yayın GG mi?
Yo yo. Ben bakıyorum şu an akıyor.
Yo ben izliyorum.
<laughs> Neyse.
Tamam.
Sonra niye <laughs> jungle feed diyor öyle.
<laughs> Kanka benim pixim nerede? <laughs> Yayına bakıyordum. Ne?
Hocam ben yayını izliyorum. Hiçbir sorun yok. Yorum yapayım bir de.
Eyvallah. Yapma işte. Bak önceden o Aphelios o kill'i alırdı kanka. O kill'i alırdı. Onu sana söyleyeyim. İşte bu yüzden karakteri oynamayı sevmiyorum.
Olsun.
Evet.
Böylesi de bir tık.
Abi Swain mi bu mu diyorsun?
Bence Swain daha güçlü şu an. Ciddiyim bu arada. Şimdi şunu alalım.
İyi bari abi en azından.
<laughs> Bir çarı geçmişiz be abi.
<laughs>
Geliyorum hemen. Yani
Arda bugün mutlu uyuyacak.
büyük ihtimal <laughs> Swain iyiymiş. Yaşasın. Ya şaka bir yana arkadaşlar, o Pro Arena Pro Arena yani. Cidden bilen bir adamın elinde bu karakter tehlikeli. Bunu zaten defalarca anlatmıştık. E-spor maçlarında da bu özellikle uzak doğulu abilerimiz şov yaptığı için bu karakterle.
Alıyorlar ya aynen.
Aynen.
Ya onlara ne versen alırlar ya. Onlar manyak onlar.
Ya bu daha da manyak bir karakter onlar için yani.
Abi hiç açılma, ultiyi basayım.
<laughs> Keyfe bak.
Gelirler mi?
<laughs> Çok eğlendim vallahi da şu an.
Abi gitme dur tek atayım. <laughs> Nasıl gülüyor?
<laughs> Abi ne olur. Dur orada.
Abi dur gitme gitme. Şurada ben bir adamları hayattan bezdireyim bir saniye.
Hadi bakayım dur.
Abi klavyeye tıklayan çocuk var ya, çalışmayan klavye.
<laughs> Heyecanlı bebe.
Gelecekler daha bekle.
Kha'Zix de orman.
Oğlum insan bir bakarlar.
Bakmıyor.
Bak bak.
Aha. Bakayım kaç vuracak?
Bir şeylerin ters gittiğini anladı da çok geç.
Adam yürüyemiyor ki. İş işten geçti.
<laughs> Aynen öyle. Şimdi buraya da bir yaklaşalım. Kuleye vuralım. Oğlum.
Bak k k k. Burada. Aman aman.
Bir düz vuruş. Oo.
Daha kim geliyor? Shield döner mi döndü valla. Helal olsun.
Taret, taret. Helal lan taret. Oğlum çok para verdim ama ben.
Ya ben ismini vermek istemedim organımın yanakları yine sıktım. O kadar acıdı ki yemin ediyorum bak.
<laughs> Öf, arkadaşlar <laughs> ölüyordum.
Bir şey söyleyeceğim. Kelime çıkmadı biliyor musun? E, e diye sesler çıkardım abi.
Vallahi ölüyordum. Bu pozisyonda bir ayak parmakları sıkıldı.
Ne ayağı ben nereleri sıktım sen bir görsen.
Bu pozisyon gerçekten zordu.
Sen bir görsen diyorum bir daha bir gör.
<laughs>
<laughs> Hayır abi.
Gör, çok teşekkür ederim teklif için.
Görmüş kadar oldum diyorum abi.
Çok teşekkür ederim. Güzeldi arkadaşlar pozisyon da birazcık anlaki olduk.
Ya bu oyun 35 dakika sürecek mi acaba?
Kanka
Bu sürmez bence.
yani bence de sürmesin canım. Eşte de böyleydik ki 10'a 1 10'a 2 falandık onda da yani.
Onda yine tapımız bu sefer iyi Allah'a şükür.
Şu kırmızı beyaz abi bu neydi bu ya? Neler yaptık şu kırmızı beyazla hatırlayın ya.
Şunu getirtmeye çalışıyoruz galiba sürekli.
Evet.
Baronu falan kaç saniyede alıyor şunu.
Yiyordu baronu ya. Yani nerf yemekte haklı mıymış diye. Hani evet haklıymış ya. Düşünüyorum ama bu nerf haklı bir nerf.
Go go go.
6 6 böcek mi?
İkisi de tapta, ikisi de tapta. Alsınlar ya, çok önemli değil bu saatten sonra.
Bizim Aphelios zaten kule böceğinin kendisi diyorsun. Bak ne yapıyor kule.
Adamlar yaşayamadıktan sonra <laughs> isterse 10 tane olsun.
Hocam hayırdır yol mu geçecek?
<laughs> Burayı.
Aa niye öyle oldu oğlum, bu beyazı alınca harbi bu bıçaklarla mahvediyordu ya.
Kanka bitti beyaz. Mermisi az ya onun.
Hocam acil beyaz.
Kayısa bak nerede base atıyor.
Bir de şey yapıyorduk. Nerede? Oğlum adam yürüyemiyor. Sen onu ultiyle şakalayacak mısın yine?
Evet.
Dur ben de izleyeceğim bakayım ne yapacak.
Adam fena korkuyor ya.
Ben de korkarım.
Ah go go go. Aradan geçtim.
Oğlum yiyordu benim Q'yu. Hiç gerek yok. <laughs>
Abi tuttuğunu görmedim ya.
Int int.
Kha'Zix geliyor.
Burada bir pusacağım.
Oğlum ulti animasyonu ne güzel. Göğe falan yükseliyor.
Çok şekil bir karakter.
Kesti ben.
Oo. İşte bu adamın bu gameplay'i çok iyi. Ama biraz daha kassam veya şurada ultim olsa.
Ona yapacak yok.
Çocuk sadece geçmek istedi lan.
Çok iyi ya. Ya bir can biliyor musun? Şimdi base'e gidecek. Arda ejder var.
Kha'Zix de bota gitti.
Gidelim abi.
Tamam, biz de farmları aldık.
Ejderi aldık ya.
Ejder bende.
Fightlarız.
Gidelim kanka gel. Ejderi ben kendim de alırım şu an. Siz <laughs> koruyun yeter. Oo Kha'Zix.
<laughs> Kaçışa bak.
Ejder'e bak. Gitti. Kha'Zix ne yapıyor ya burada?
Kovalamayacağız mı onu?
Kovalayacağım ya.
Kha'Zix'teyiz abi.
Siz oradan ben buradan.
Sen canımı sıktın. Artık.
Adam diyor ne yapıyor bu?
750 gold.
Az önce Kha'Zix'in kafaya Aphelios zıpladı.
<laughs> Flash attı. Bir ADC Kha'Zix'in üstüne flash attı az önce abi. Tier 2 alalım. Buradan devam edelim. Hadi bakalım.
Öldü zaten herhalde ya.
Arkadaşlar bu arada evet e-spor için hazırlık yaptık.
O değil de
Yani e-spor için derken <laughs> benim için değil. Biliyorsunuz World West'te olacağı için oyuncular gelecekler. 3 tane Master hesabım hazır şu anda. Geldikleri zaman onlarla tabii bir denk gelme bir maç olabilir. Güzel. Yani çok büyük ihtimal ilk kastıkları zaman denk geliriz. Onlara karşı da oynamak istiyorum. Yapma oğlum.
Oğlum bunlar da ruh hastası. Bak yine eksiyiz, fark ettiniz mi? Yine bizim takım bir yetişemiyor. 0-5, 2-4. Ve aynı senaryo oluyor gibi sürekli. Kanoslamış önce aldım.
Buna yani evet.
Gelip gidip aynı şeyi yaşıyoruz harbiden ya.
Gelemiyorlar bak. Botu ağır yeniyoruz. Bir sıkıntı yok ama takımımız bizi asla takip edemiyor. Galio kaç kez geldi bak.
Abi o değil de sezon 13 Aphelios iyiymiş.
Sezon 13 mü oğlum? Şu an kaçtayız bir sezon?
Abi itemlere bak.
Yani şu an <laughs> eski eşyaların aynısından almaya devam ediyoruz.
<laughs>
Yeni eşyalar OP Aphelios'ta arkadaşlar. Mid'e gidiyorum.
Bu sezon oynanır abi Aphelios.
Yani inşallah Riven kesebilir abi yani. Ne diyeyim kesemiyorsa. Zor kesti ya.
Keser ya.
Vallahi zor kesti Kai'Sa'yı. Öyle bir senaryo bence olmamalı.
Rift'te mi oynasak?
Olabilir. Evet Arda.
Adamlar önde şu an.
Kha'Zix full objektif kovalıyor.
Gel kule alalım tier 2. Galio yok. Ben de şu mordan kurtulayım. Gayet iyi. Hemen şifa taşkını. Ekstra. Pantheon neyesini aldık? Galio full AP abi.
Baksana ne vurdu çocuğa.
Evet. Galio'ya bir vurabilirim ben de.
Oo.
Evet.
Nice.
Yılların değiştirmediği lezzet.
Adro canım çok az ya.
Kanka en kötü ultini kendine bas.
Var mı bana bir şey? Kha'Zix ulti.
Kovalıyor bizimki ama. O adam nereden çıktı?
Adam pazara yollamış.
Allah yollamış. Biz de buraya bir şeyler deneyelim.
Ulan bir ısırık da ben alaydım.
Bunu saldım. Pantheon'a bir bait var şu anda. Arda devireceğim bize.
Deviriyorum da abi çok.
Of, 505.
Nati sana Q bakıyor.
Evet, full benden atı. Ulti de bakıyor.
Buna girmek isteyecek ya bir yerde.
Oğlum çok kuruyor bu. Ne bu?
Pantheon da ulti atacak bana.
Şunu ben yiyeyim. Q lazım bana.
Benim hasarım çok yerinde beyler. Aha bak kim geliyor.
Hadi be.
Burayı yok eder ki Aphelios bu kadar dar alanı.
Etti. Ben birine vuruyordum, Nautilus öldü bu arada.
Yani Infernum
Ciddiyim, Nautilus'a vurmadım.
Koş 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 koş.
varken çok zor oraya.
Arkadaşlar öndekine vurdum, arkada Nautilus öldü.
Yana yana öldü herif.
<laughs> Pompalıya gitti.
Bir de ultin yoktu ha.
Evet.
Şöyle bir şeyim var bir de. Şöyle bir dansım, ne diyorsun?
<laughs> Çok iyiymiş.
Ulti olsa abi thumbnail çıkmış.
Şöyle bir şey geldi daha yeni.
Başka bir şeyimiz var mı?
Hocam şöyle bir şeyim de var. Hop hadi bakayım yavrum.
O da iyi kışkırtma.
<laughs>
Bir Q, bir K vurdu abi. Anlıyorum.
Ejder varmış.
Hangi ejder? Aldım ben ama ejder diye bir şey yok. Aphelios alıyor onları. Gidelim. Kanka gel gel.
<laughs>
Gel gel. Görüyormuş. Kanka görüyormuş. Bu benim planlayamadığım bir şey. Evet.
Enti enti bence.
Harika sizde.
Olsa güzel olacaktı görmeniz abi.
Zor.
Haberim yoktu.
Abi yakalandık.
Yakalanmayın oğlum.
Çıkar mıyız?
Yok.
<laughs>
Ejder'i de verdik bu arada. Baron da verdik. Bir şey deneyeyim dedim.
Abi Aphelios varsa alırım dedi.
Güzel sattık.
Yoksa alırım demedi.
Ve ayrıca birazcık da rakibine şans tanıyor burada Aphelios. Yani hani onlar da oynasın diyor.
Bu çocuklar da oynamasın mı?
Heh. Şimdi düşün, gelmişsin okulundan, işinden, oturmuşsun, akşam biraz keyif almak istiyorsun. Aphelios sana bu fırsatı sunuyor. Ama Vladimir de sunmuş bu fırsatı. <laughs> 1.5 olmuş. Vladimir artık
O
Vedat da fazla iyi niyetli davranmış o da.
sunmasa iyi olur. 1.6. Biraz yani.
kendine sağlayamamış hiç.
Tabii bu adamları püskürtmek lazım.
Abi ne yapıyor bunlar da? <laughs> Baksana beybe mide alamet istiyor.
Oğlum harbiden. Ejder'e gidelim.
Gördüğüm en mistik <laughs> makrolardan biri bu arada.
Bunlar çok kalabalık. Baronlu base'leri var.
Aha.
Hemen bırak evlat onu.
Isırdık.
Çok iyi. Bottan farm geliyor. Pantheon top'ta. Biz buradayız. Şu Runaan bitsin arkadaşlar da rahatlayalım. Normalde daha erken alırdım ama bu oyun Runaan'ım gecikti biraz. Farkındayım. Kai'Sa vuramıyor.
Runaan'ı da ne yapmışlar abi böyle sezon 14?
Ulan baronu biz almış gibi itiyoruz ha.
Evet.
Kanka çıkamadım.
E dönse.
Ben de bir flash atabilsem hepsini keseceğiz bu arada.
E bir saniyeydi ya.
Oğlum amaç ne? Maçı satacağız. Şu bitsin şu. 800 gold lazım. Pompalım da yok. Abi bak o kadar 7 mermi ya. Şu olmasa orayı pompalıyla oynasam tamam mı? Penta. Bize Kha'Zix vuruyor değil mi? Kai'Sa da 1800 vurmuş bu arada. Yarısı AD yarısı AP vurmuş. Neyle vuruyor bu kadar bu da anlamadım. Riven tapa gitti tek başına öldü size laf <laughs> yapıyor. Ya yapıyorlar arkadaşlar onlara bakmayın. 800 altın.
Kayısa baygın mı?
Bence siz baygın.
Neyden shield aldı bu o kadar?
Galio.
Bayağı aldı. He. Kha'Zix keserseniz bitebilir ya.
Çıkıyorum mide, çıkamıyorum mide. Yani şu pompalıyı be arkadaşlar. Yakmak. Yakmak diyorum. Getirtmek lazım.
Ya.
Kanka o full AP. Şimdi bir şekilde Runaan alacağız abi de 500 altın lazım. Yani nereden bulacağız bu kadar parayı ben de bilmiyorum. Pusalım mı şurada bir?
<laughs>
Yani 500 altın bulursak 50 pompalı mermimiz var. Yeter. Gider oyunu alırız. Pantheon'a bakalım. Gel kanka. Volkan çok teşekkürler. Hoş geldin. Kanka beraber hoplayalım. O beni nasıl tuttu mesela? Heh, oldu mu? Böyle mi istiyorsunuz siz yani?
Kovalıyoruz ha.
Kovalayın kovalayın. Bitti zaten o.
Kayısı öldü. Hocam Keşa tarzı Nunu ya.
Oğlum ne o harbi? Küt! 750 damage.
Ya abi arada ben öldüm ya.
Kanka tek attı sana. Bak niye ben o flash'ı attım? Okan öndeydi. Daha kendimi bir tık daha arkaya almaya çalıştım. Pompalı ultim var. Yan yanalar. Sonra olanları zaten kendiniz gördünüz. Evet.
Allah GG.
İnhibitör çıkmış.
Allah arkadaşlar uzatırdım maçı da inanın takım pek güven vermiyor. O yüzden en iyisi. Takım hiç güven vermiyor.
Vlad'ın gurur ama.
Rahat kazandık diyor yani şu an.
Bitirin abi, bitirin bitirin.
Bak bak adamları kesecekler.
Bitmedi.
Bitmedi bir de.
Ya.
Ah ah.
Lan bir tane daha Riven. İyi tamam gider bitiririz şimdi. Vallahi rakip de salmıyor ya. Helal olsun. Ayak faşisti 0-1 bir tane vuramadı vallahi. Ben de dedim adamlara vurayım zaten bunlar bitirir. Ardu taptan maptan son hız gidip bitirsene bir tane vurup.
Mantıklı abi.
Şimdi Runaan aldık.
Ejder atacaklar.
Adamları bir göreyim.
Buradan da çevirmezler ya. Daha neler.
Ben de sanmıyorum da.
Bura warded olabilir ondan.
Buradan çevirsinler ciddiyim oyunu silerim bu arada.
Aynen bak adam vur.
Haydi.
Geliyorum. Bir hafta LoL detoksu. Şakasız. O kadar GG oyun. Bugün video evet bu maçtan sonra atacağız. Chat.
Aman yarabbi kaçırdı abi beni dur bakayım.
Haydi oğlum.
Aa bitiremem bu kadar şey.
Can çok mu dolmuş?
Evet bir vuruyorum ben tankım ya. Ama ne aldım biliyor musun?
Ejder alalım.
Galio yok Pantheon Flash Galio ulti.
Helal. Kanka direkt çok hızlı ölecek. Görüyor musun? Tık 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 ne yapıyor? Yan yana gidelim de kanka.
Evet, işimiz cümle.
Vlad'a belki yanlışlıkla bir yetenek atarlar. İşimize gelir. Evet. Vlad'a hiçbir yetenek atmadılar.
<laughs>
Riven gidiyor. Şimdi benim sıram dedi Riven. Kimse bezlemiyor.
Bitir bitir.
Galio engelinden sıyrılabilecek mi?
Ga-
Flash'ı koydu.
Aha bitti.
Bitti.
Riven! Riven! Riven!
Bak.